Bilginin Merkezine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayşenur. Bu videoda size alışkanlıklar nasıl oluşur konusunu anlatacağım. Videoyu geçmeden önce kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Alışkanlıklar beynin enerji tasarrufu sağlama şeklidir. Beyin sık sık tekrar edilen davranışları otomatik hale getirir ki zaman kaybı olmasın diye. Aslında bunlar üç basamaktan oluşur. Birincisi tetikleyici davranıştır. Sabah alarmın çalması, telefon zil sesi ya da can sıkıntısıdır. Örneğin canı sıkıldığında telefonla oynamak gibi. İkincisi ise davranıştır. Gün içinde yaptığın davranışlardır. Yani televizyon izlemek, çay içmek ya da ertelemek gibi davranışlardır. Peki üçüncüsü nedir? Ödüldür. Beyin bunu çok sever çünkü beyin ödülle çalışır ve bunu sevdiği için sürekli aynı davranışları tekrar etmek ister. Peki davranışlar kaç gün e, süreyle oluşur? yirmi bir ila altmış altı gün içinde oluşur. Tabii bu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Peki kötü davranışlar neden erken oluşur? Bunun için zaman kaybı yoktur. Yani enerji tasarrufu harcamazsın. Ama iyi davranışlar için ise sabırlı olman gerekir. Sonucu geç verir. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilginin Merkezi YouTube kanalını takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.